Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun yeni filminden, yeni dizisinden yeni haberler getirdim. Bildiğiniz üzere Kenan İmirzalıoğlu'yla başrolünü paylaşacağı Abi dizisinin kadrosu şimdiden belli oluyor ve burada dikkat çeken bir isim de Diren Polatoğulları. Yalı Çapkını'nda baba kızı oynayan Diren Polatoğulları ve Afra Saraçoğlu Abi dizisinde yeniden buluşuyor. Tabii ki bu buluşma hayranları mutlu etti. Herkes oyuncumuzu çok beğeniyor. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun yeni dizisinden ilk kareler, ilk haberler anında kanalımda bulunmaktadır. Eğer devamını görmek istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.